Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bi takvallahi ve ta'atih. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâs ve beyinâtin minel huda vel furqan. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Atâkum Ramazanu şehrun mübarek. Faradallahu azze ve celle aleykum siyâmehu. Tuftahu fihi ebvâbu semâ ve tuğlaqu fihi ebvâbul cehîm. Muhterem Müslüman kardeşlerim, müjdeler olsun hepimize, şükürler, şükürler olsun Rabbimize. Ramazan-ı Şerif'in hilali bir kez daha doğacak üzerimize. Bu akşam kılacağımız ilk teravih namazıyla karşılayacağız inşallah rahmet ve mağfiret mevsimini. Teravih ki Efendimiz Aleyhisselam'ın kıldığı, kıldırdığı ve ümmetinin kılmasını istediği sahabe-i kiramdan beri günümüzdeki şekliyle kılına gelen sünnet bir namazdır. Teravih yorulan ruhlarımızı dinlendiren, daralan gönüllerimizi ferahlatan, günahlarımızın affına vesile olan müstesna bir ibadettir. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmaktadır: Kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek teravih namazını kılarsa geçmiş günahları bağışlanır. Aziz müminler, bu gece Ramazan'ın bereketi olan sahura kalkacağız inşallah. Sahur vakti teheccüd namazının vaktidir. Dua ve niyaz, tövbe ve istiğfar vaktidir. Sahura kalkmak mahlukatın uyanışına şahitlik etmektir. Uykuyu terk edip gafleti bir kenara bırakıp Rabbimizin maddi ve manevi ikramlarıyla dirilmektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem inne fis sahuri bereke. Sahurda bereket vardır buyurmuştur. Bir yudum suyla bile olsa sahur yapmamızı istemiş, sahura kalkanlara Allah'ın merhamet edeceğini, meleklerin ise hayır duada bulunacağını müjdelemiştir. Kıymetli Müslümanlar, Ramazan oruç ayıdır. Efendimiz Aleyhisselam mübarek Ramazan ayı geldi. Yüce Allah bu ayda oruç tutmayı farz kıldı. Bu ayda cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır buyurmaktadır. Mukim, akıllı ve buluğ çağına ermiş, hastalık ve yolculuk gibi dinen geçerli bir mazereti bulunmayan her Müslümanın Ramazan ayında oruç tutması farzdır.
Rükünlerine, şartlarına ve adaplarına riayet edilerek tutulan oruç irademizi güçlendirir. Gönlümüzü bencillik ve tamahkarlıktan kurtarır. Elimizi haramdan, dilimizi gıybet ve yalandan, ibadetlerimizi riyadan, kalbimizi günahlardan arındırır. Bizleri cehennemden uzaklaştırıp cennete yaklaştırır. Değerli müminler, Ramazan Kur'an ayıdır. Yüce Rabbimiz Ramazan insanlar için bir hidayet rehberi, hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır buyurmaktadır. O halde Ramazan'ı on bir ayın sultanı kılan Kur'an-ı Kerim'i bol bol okuyalım, manası üzerinde düşünelim, onun hükümlerini hayatımıza aktarmanın daha çok gayretinde olalım, çocuklarımıza Kur'an'ı, orucu, namazı, camiyi sevdirelim, muhabbet ve merhamet mekanı camilerimize gelen çocuklarımızı incitmeyelim, onları güler yüz ve tatlı dille cemaatimiz arasına alarak namazın sükunetle kılınabilmesini sağlayalım. Ramazan ayının rahmet ve bereketinden, neşe ve coşkusundan onları mahrum bırakmayalım. Aziz Müslümanlar, Ramazan Rabbimize, kendimize, ailemize, çevremize ve insanlara karşı sorumluluklarımızı bir kez daha gözden geçirme ayıdır. Öyleyse gönlümüzü, evimizi, iş yerimizi, sokağımızı, köyümüzü, ilçemizi, şehrimizi Ramazan ayına hazırlayalım. Yemeden içmeye, giyimden kuşama, alışverişten tüketime, aileden komşuluk ilişkilerine kadar hayatımızın her anına ve alanına İslam'ın emir ve yasaklarını aktarmaya gayret edelim. Dinimizde ve medeniyetimizde yeri olmayan, Ramazan'ın ruhuna uygun düşmeyen eğlencelerle vaktimizi heba etmeyelim. İbadetlerimizi vaktinde eda etmeye özen gösterelim. Zamanımızı ibadet vakitlerine göre ayarlayalım. Lüks ve israfın sergilendiği, ihtiyaç sahiplerinin unutulduğu iftar sofraları kurmayalım. Mazluma, yoksula, kimsesize, yetim ve öksüze kol kanat gerelim. İftar sofralarımızı muhtaçlarla paylaşalım. Orucu bahane ederek evde, iş yerinde ve trafikte gönül kırmayalım, huzursuzluk çıkartmayalım, fırsatçılık yaparak fahiş fiyatlarla insanları mağdur etmeyelim. Müslümanlara zulmedenlere destek verenlerin ürünlerini sofralarımızda donatmayalım, bulundurmayalım. Yani Müslümanları zulmeden, haksızlık eden, Müslümanların parasıyla Müslümanlara silah tutan insanlara ne yapmayalım? Onların ürünlerini almayalım. Buna dikkat edelim muhterem Müslüman kardeşlerim. Özellikle Allah'a ibadet ettiğimiz bir sofrada onların ürünleri olmasın, buna dikkat edelim. Bu vesileyle idrak edeceğimiz Ramazan-ı Şerif'in başta aziz milletimiz olmak üzere İslam alemi ve tüm insanlık için hayırlı olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Bir daha hatırlatalım muhterem Müslüman kardeşlerim. Ramazan ayı geldi. Bu ayda en az bir hatim yapalım. Birden fazla hatim yapabilirsek yapmaya gayret edelim. Kur'an-ı Kerim'in mealinden bir defa okumaya gayret edelim. Kısa bir tefsir de olsa okuyabiliyorsak okuyalım. Hadis kitabını en az bir Riyaz Salihini bitirebilirsek bu ay içerisinde bitirelim. Bitiremezsek de ne kadar okuyabilirsek o kadar okuyalım. Yani bu ayı tamamen ibadet ayı olarak değerlendirmeye gayret edelim. Kâle aleyhissalatu vesselam etâibu minezemmi kemel lâ zenbe leh. Günahından tövbe eden günah işlememiş gibidir. Akulu kavli hâzâ estağfirullah li ve lekum. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala âli Muhammedin kema sallayte ala İbrahim ve ala âli İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala âli Muhammedin kema barekte ala İbrahim ve ala âli İbrahim inneke hamidun mecid. Varda Allahümme an saadetina Bekr ve Ömer Osman ve Ali ve anis sahabeti ecmaîn ve anit tabi'in ve tabi'in bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme ansur İslam ve müslimin. Allahümme ansur men nasara din ve khzul men khazara el muslimin. Allahümme ansur el muslimine fi kulli enha'il alem. Allahümme demmir el kefrete el müşrikine ve sehayna. Allahümme ansur el muslimine fi kulli enha'il alem. Allahümme demmir el kefrete el müşrikine ve sehayna. Allahümme ansur el muslimine fi kulli enha'il alem. Allahümme demmir el kefrete el müşrikine ve sehayna. Allahümme ansur el muslimine fi Filistin. Allahümme ansur el muslimine fi Filistin. Allahümme ansur el muslimine fi Filistin. Allahümme ansur el muslimine fi Gazze. Allahümme ansur el muslimine fi Gazze. Allahümme ansur el muslimine fi Gazze. Ve aminhu minel cu'i vel havf. Ve aminhu minel cu'i vel havf. Ve aminhu minel cu'i vel havf. Ve demmir el keferete vel müşrikine ve sehayna. Allahümme aksim lana min haşyetika ma tahulu bihi beynena ve beyne maasik. Ve min taatika ma tuballighuna bihi cennetek. Ve minel yakini ma tuhavvinu bihi aleyna masaibed dünya. Allahümme metti'na bi esma'ina ve absarina ve kuvvetina ma ahyaytena. Vec'alhu el-varithe minna. Vec'al tha'ran ala men zalemena. Vansurna ala men adana. Ve la tec'al musibatena fi dinina. Ve la tec'al dünya akbara hemmina ve la meblaga ilmina ve la tusallit aleyna men la yerhamuna. Allahümme la ted'a lana zammen illa gafarteh. Ve la hammen illa farrajteh. Ve la daynen illa qadayteh. Ve la haceten min havaici dünya vel ahireti illa qadayteh ya erhamer rahimin. İbadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allahu Teala adaleti, iyilik yapmayı, akrabaya yardım etmeyi emreder. Kötülüğü, fenalığı, azgınlığı ve çirkin işleri yasaklar. Tutasınız diye size diyor. Estağfirullah.